Kızılcık Şerbeti yeni bölümde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Görkem'in gerçek yüzünü herkes görsün diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Dizimizin yeni bölümünde bölümlerdir ortaya çıkmayan gerçekler artık birer birer ortaya çıkmaya başlayacak. Önce Abdullah'la Alev'in ilişkilerine devam ettiğini Pembe dahil herkes öğrenecek ve ardından büyük şok geçirecek. Pembe bu süreçte yeni planlar yapacak. Çünkü Pembe şu ana kadar yaptığı hiçbir planda başarılı olamadı ve artık yapacağı planlar tehlikeli olmaya başlayacak ve Pembe, Alev'in canını tehlikeye atacak planlarıyla karşımıza çıkacak. Öte yandan Fatih son bölümde Ömer ve Görkem ikilisini gördü ancak buna anlam veremedi. Yeni bölümde Ömer ve Görkem'in bir şekilde durumu toparlayacağını ancak gene de bu gerçeğin çok geçmeden ortaya çıkacağını düşünüyorum. Bu gerçeği Nilay'ın öğreneceğini ve ardından Nilay'ın öğrenmesiyle beraber tüm ailenin Görkem'le Ömer'in geçmişteki ilişkisini öğreneceğini düşünüyorum. Bu ilişkinin ortaya çıkması hem Fatih'le Görkem'in arasındaki tüm ipleri koparırken hem de Kıvılcım'la Ömer'in güzel birlikteliğine zarar vereceğini düşünüyorum. Ben Ömer'in bir şekilde durumları toparlayacağını ve bu sefer Kıvılcım'la Ömer'in ayrılmayacağını düşünüyorum. Öte yandan Doğa ile Giray'ın yeni bölümde de güzel anlarına şahit olacağız ve ikilinin bu güzel anları bizleri mutlu ederken Fatih'i ise kıskançlıktan kudurtacak. Dizimiz yavaş yavaş sezon finaline yaklaşıyor ve sezon finaline yaklaşmamızla birlikte gerçekler birer birer ortaya çıkacak. Aynı zamanda sezon finalinde hiç beklemediğimiz olaylar göreceğiz. Sezon finalinde Görkem ve ailesinin dizimize veda edeceğini, aynı zamanda dizimizin en önemli karakterlerinden birisinin hayatını kaybedip diziye veda edeceğini düşünüyorum. Dizimizle ilgili sizlerin düşüncelerini yorumlar kısmında bekliyorum. Dizimize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açın.